Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir söz verdiğim bir şey yapacağım. Evet, ilk videolarımda size bir söz vermiştim. Albion Online girecek demiştim. Ve işte Albion Online karşınızda. Bu arada Albion Online siz de bilgisayardan oynuyorsanız lütfen bir de arkadaş ekler misiniz? Şimdi diyor ki The Cove, Cove bölgesine yüzbaşı Tia ile konuş.
You killed those heretics? Bloody good work.
Hemen buraya git diyor. Arkadaşlar ben eğitimi tamamladım direkt.
Have a look.
Eğitim zaten kolay. İşte bu yaralı bir şey bir şeyle konuş diyor. Bir tane karakterle konuş diyor. Konuşuyorsun işte T P'yi tırman diyor. Tırmanıyorsun sonra in diyor. İniyorsun. Ka- kaba taş topla diyor. İşlenmemiş kütük topla diyor. Bunları topladıktan sonra e, savaşıyoruz. Den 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 den. Neyse. E, sonra buraya geliyoruz işte. Eğitimi tamamlamış oluyoruz. Pazar yerinden bir binek satın al. Hemen ben başka binek almak istiyorum neyse. Acemi katarı. Evet, acemi. Hmm, hmm, yok. Sadece bunu alabiliyorum. Acemi katarını biliyorum da niye ben bunu alamıyorum? Hmm, zaman. Alabas satın al.
Deal.
Katarını kuşan. Nereye takıyoruz? Burayı da kesin, evet. Şimdi A'ya bas. Hemen da klavyem çalışıyor bu arada. Ee, diyor ki yaralı zanaatkarı bul. Bir tane yaralı zanaatkar var.
You handled yourself well, friend.
O maşallah o da Harry Potter'daki Hagrid.
You can call me Silas.
Hagrid gibi ama. Ya. Kapanma.
One step at a time.
Kazma ve balta. Hmm.
On you go.
Wanna trade?
Baltamız kaç lira? Ora. Balta.
Tamam. Çok pahalı, çok pahalı.
Satisfied?
Çok pahalı, çok pahalı. Çok pahalı, çok pahalı. Um, şuradan kaynak taşları toplayalım o zaman. Kaynak taşları topla. Heh. Buradaki dayımız bana yardım edecekmiş. Hı.
Good day.
Alet yok. Sekiz tane mi?
Careful now.
Zanaat yap. Um, baltayı yaptık. Evet. Balta. Bau. Bau. Üç tane mi toplamamız lazım?
Ah.
Tamam. Tamam. Alt iki.
Finest tools.
Hmm. Şunu da yap. Tamamdır. Hadi. Ay. Q değil. Q değil. A. Heh. Şöyle. Ne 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 ne. Ne? Nedense aklıma Kuruluş Osman'daki senar şey jenerik müziği geliyor. Ne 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 hani şöyle var ya. Den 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 diye bir şarkı şey var ya.
Well done. Stick to the basics.
Mustafa tamam.
I've got your back.
Su ağacı gidiyoruz.
Stay focused. You've got this.
Aa, ormanlara doğru gidiyoruz. Ay, aa, gidelim. Zaten kolay bir oyun yani. Oynaması kolay. Bunu da oynayamayanlar var ya yani. Çok bir sorunları var galiba. Ya alt tarafı klavyeyle özel güçleri kullanıyorsun. Ee, fare ile de yani mouse, fare, gerçek fare tutmuyoruz. Neyse. Hmm. Aklıma şey geldi. Hani böyle babanlarla falan şey dersin ya. Yaylalar, yayla başına falan. İlla ki hepimiz yayla başlarına falan gitmiştir. Orada böyle büyük ormanlar falan vardır.
Bak bereketli topraklar aslında. Böyle bir sürü ağaçlar falan yani. Lan zaten orman diyoruz. Ay bir sürü ağaç olması normal. Bekle bekle. Aha gel. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya gel. Heh, geber ya. Bu tilkiler de ama çok güzel hayvanlar aslında. Allah neler yaratıyor neler. Gel lan gel. Ne horluyorsun lan? Gel ne horluyorsun lan? Gel lan gel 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 gel. Gel. Ha, şöyle. Ne horluyorsun? Bölge haritasını aç. Ya hayır.
Hayır ya. Of, gel gel gel. Şöyle hemen gel. Ya hayır sen değil. Oh, oh maşallah. Ne kanat. Ama eti de çok güzeldir ha. Eti yemiyorum bana. Ah. Güzel. Oh, oh. İpucu tilkiler ne yapabilirim ben? Şimdi huş ağacı toplayacağız altı tane. Ama huş ağaçlarının da bir ayrı bir güzelliği var. Arkadaşlar bu arada size bir şey soracağım. Lütfen buna cevap verin. Ee, şey yapayım mı? Minecraft videoları gelsin mi? Minecraft videoları gelsin mi? Harry Potter parodileri de yapacağım büyük bir kanal olduğumuzda. Böyle film parodileri, dizi parodileri falan yapıyorlar ya hani. Filmler ve filmler izleyenler bilir. Filmler ve filmler diye bir abimiz var. Çok izlerim aslında. Çok iyi bir kanal ya. Neyse. E, e, böyle büyük bir kanal olduğum zaman böyle bir şeyler yapacağım artık. Mesela büyük bir kanal olduğumuz zaman odamı ofise çevireceğim. Böyle stüdyo gibi yapacağım.
You've done this before, haven't you? One step at a time.
Doğa, dağlara gidip lif ve cevher topla. Tamam. Tabi efendim. Gidelim ve lif toplayalım. Dağlara bak. Şu orman tarafından çıkılıyormuş. Ben de bugün öğrendim. Bugün değil ya. Bir yıl önce falan öğrenmiştim. Cevher. Ne toplayacağız? Cevher ve lif toplayalım. Ne cevheri işte. Ne cevheri? Lif nerede lifler? Lifler bunlar mı? Bakır cevheri ve pamuk. Tamam.
Oy çok güzel ha. Bura niye Uludağ Dağı'na benziyor? Uludağ'a benziyor. Altıda altı. Ee, bakır toplayacağız şimdi. Bakır. Bunlar bakır mıydı? Evet bakır. Yuppi bakır bakır. Minecraft'ta bakır hiçbir şeye yaramıyor ama Minecraft daha gerçekleşirse bakırdan işte kablolar falan yaparız. Zaten kablo var oyunda. Kampa dönüp Silas'la konuş. Bak bak ay kablo var. Eğer kabloları bakırdan yaparsak yapsak yani yaptırsak Mojang umarım bu videoyu görür ama bence görmez. Böyle bakırdan yapalım kabloları ya. Silas'ın yanına gidelim. Bu arada size çok zor iki tane şey söyleyeyim mi? Bu yüzden yüzünden bu yüzden e, konuşmuyorum.
That was fast.
Bu yüzden beni takipten çıkanlar olabilecek.
Stick to the basics.
Hmm. Şimdi birincisi ben beden dersini nedense hiç sevmiyorum. İkincisi ise hmm,
At your service.
ben edit yapmayı bilmiyorum. Evet. Edit yapmayı bilmiyorum. Ama şu Kürtleri derecede işle.
Good hunt. Right.
İşle.
Nowhere to hide.
Ha.
Huh?
Arkadaşlar elli aboneye ulaştığımızda yüzümü gösterirsem eğer e, canlı sohbet kapanabilir.
Okay.
Nine.
Ve biz de bizim de elli aboneye yaklaşmamız çok kötü oldu. Biraz kötü oldu.
Bye-bye.
O yüzden arkadaşlar em,
Hello, dear. Let me.
ben on yaşında olduğum için yüzümü gösterirsem kapanacak.
Bye-bye.
Ve kanalımda bloke edilebilir. Çünkü nedense mantıksız bir şey var. Neymiş? Em, nasıl desek? on, on altı yaşından küçüklere sosyal medyaya, ay on beş yaşından küçüklere
Stay focused. Stick to the basics. Stay focused.
e, sosyal medya yasağı var. Dedem de bunu gördü. Şey diyor. Böyle şeylerle uğraşma. Babana ceza yazılır. The Cove Yüzbaşı Tia ile The Cove bölgesindeki yüzbaşı. Hayır. Toy toplayıcı.
She floats again. The tides have turned.
Nereye gideceğiz? İkinci kademe kaynaklar işle. Sonraki. Acemi mare, ma maceracı. Tay izcisi dokuz yüz puan. Biz şu anda buradan mı gidiyoruz? Ee, bir tık büyükmüş. Evet, bir tık büyükmüş kader panosu. Bir tık ya. <laughs> Bir tık büyükmüş. Evet, bir tık. Bir tık büyükmüş. Oğlum bu ne lan? Saat gibi. Hmm. Benim kaç gümüşüm var?
Arkadaşlar çok uzun video oldu. Ee, bence burada bir videomuzun sonuna gelelim. Hmm, yarın çok geç gelebilir video ya da hiç gelmeyebilir. Ya ne yazıyorlar chat'e be? Neyse. Ee, e, görüşürüz. Hepinize iyi bak. Hepiniz e, hayatınıza iyi bakın. Umarım boktan bir şeyler olmaz. Görüşürüz. Ve bay bay.